Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Yanımda Sa tanıt.
Ben Hayrun Nisa. Ee, on dört yaş, ay on üç yaşındayım. yedinci sınıfa gidiyorum.
Evet, bir saat arkadaşlar körebe oynayacağız.
Benim de kanalım var. Abone olabilirsiniz. Hayrun Nisa Atilla.
Hayri Nisa Atilla.
Hemen direkt çıkıyor zaten. üç tane videom var. Hemen abone olun, koşun.
Evet, şimdi şimdi taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Yes! Al bakalım.
İnsan bu kadar mı şanssız olur ya?
<laughs> Çok heyecanlıyım. Ay. Bir dakika, ben bir yer bulmam lazım. Ama bir dakika, şu masayı biraz şuraya iteceğim. Hı. Şimdi dur bekle. Şöyle gel. on saniye etrafında da dön.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yes, başlayabilirsin.
Bak.
Yes. Bak bak beni bulma.
<laughs> Ah! Ayşenur neredesin? Bu hangi koltuk lan? Ay!
Yardım edin.
Bak! Bak. Kim bu? <laughs> Sen misin? Pes ya!
Tilay lay.
Till.
Tilay lay. Çok güzel.
Sen bittin şimdi, bak ben nerelere saklanacağım. Beni bulamayacaksın. Arkadaşlar iki tane pes etme hakkımız var. Gel seni şimdi sana bağlayayım.
Hı hı. Ama çok sıkma bak, gözüm acıyor ya benim. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bağlayamadım, bekleyin. Kuşak bağlıyorum.
Sen ne yapıyorsun kız? Öyle hiç göremiyorum. Aa, ne?
Elleme, başla.
Burnum ezildi.
Ah! Ah! Görüyor oradan.
Hani?
Görmüyor musun? Dur sıkılaştırayım gene.
Sıkıldım. Aa, ne burnum ezilecek.
Gel.
Nereye?
Dur şu ortada. Etrafına on saniye dön.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koltuğu bulursan benim için çok güzel. Şurada. <laughs> Ay çok heyecanlandım.
Hayatımda kremede heyecanlanmadım.
Allah. Allah açılıyor. Annem sen. Allah sen misin? Şuradan kafasının sesleri geldi. Ay! Aras sen misin?
Evet.
Heyecan dünyaya böyle dolu.
Ya yardım edin.
Efendim bacım.
Allah bu kameraman galiba. Arkadaşlar. Tuttum. Ya gözüm ağrıyor. Koltuklar da gitti.
Evet arkadaşlar, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.